Yeni bir video hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkesin beklediği TOTY paket açılışını yaptık biz de ama video gelmeyecek çünkü 75-80 paketten hiçbir şey çıkmadı. Çıkan oyuncular sadece 4 tane mansiyon çıktı. Bir iki Alaba, bir Insigne, bir de Mendy. Biz de onları SBC'ye kullandık. SBC'mizde Varane SBC'sini yapmak için. Bir tane de ikon yaptım. Ondan da Puyol çıktı. Yani başka hiçbir şey çıkmadı paketlerden. Çok kötüydü. O yüzden ben boşuna vaktinizi çalmak istemedim. Benim için iyi bir paket açılışı olmadı. Ama yani takipçilerimden böyle YouTube'da abone olanlardan konuştuğum, temas halinde olduğum insanlar var. Harun'la Sinan abi gibi. Harun'un mesela paketleri çok iyi geçmiş. Ondan da gerçekten çok mutlu oldum ben. Çok harika şeyler çıkartmış. Yani kadrosu bir tık değil 5 tık ileriye atmış kartlar. Ona yakında iyi bir kadro kuracağız. Sinan abiyle konuşuyorum ama ondan haberim yok. TOTY'de ne yaptı paket açılışında bir fikrim yok. Ama bir şey açmış olsa haberim olurdu büyük ihtimal. <laughs> Sinirden yazmamıştır. Sizin de varsa böyle çıkarttığınız iyi şeyler falan yorumlarda belirtebilirsiniz. Size de istiyorsanız bir kadro kurabiliriz, bir şeyler yapabiliriz. Ben iki maç attım VL'de paketleri açtıktan sonra, o da Varane'ı denemek için ama deneme şansım pek olmadı çünkü iki arkadaş da quit attı daha ilk yarı bitmeden. Yani şimdi de maçlarımızın özetleri olacak. Maçlarımızı atacağız size, kalan maçlarımızı. Büyük ihtimal bir 7 maç atarız bu videoda. Ben fazla lafı uzatmayayım, hemen maçlara geçelim. İlk rakibimiz Glory Manchester United demiş. Güzel bir kadro. Yani TOTY'den sonra aslında kadrolar biraz arkadaşların kötüleşmeye başlamış. Normalde daha iyi kadrolarla eşleşiyorduk biz.
Well, who would be a defender when the responsibility is one of trying to shackle Neymar?
Well, he's
Oh, hang on, Stuart, look at
Güzel gol. Güzel attı.
Can you believe? Moving with authority. Zidane. Can he put it
Attın onu Zidane. Bravo oğlum. Ne oluyor bak, kendi kendine şu an X tuşuna basıyormuş gibi oynuyor oyun. Abi kendi kendine tackle yapıyorlar. Lan ne oluyor lan?
Mendy.
Allah Allah. Oğlum niye böyle?
He continues his run.
Arkadaşlar aşırı büyük bir sorun var şu an bak. Aşırı büyük bir sorun var. Oyun kendi kendine tackle yapıyor şu an. Kendi kendine müdahalelerde bulunuyor.
Houssem Aouar. Really good high.
Boku yedik. Yok vallahi şu an olmayacak şeyler oluyor bak. Abi kendi kendine tackle yapmayı bırakır mısın? Bak hiçbir şey yapmıyorum ben. Kendisi yapıyor ya.
And it's not what they had in mind.
Absolutely, but for me, it's not a yellow.
And slotted home. Well, as and a penalty awarded. Spot Kick coming up. This to get back into it. Zidane. Will they get themselves level here? Oh! Vinicius. And he's taken it away. Vinicius Junior.
Bravo oğlum Vinicius. Aferin sana. Yani kol bozuldu, bir şeyler oldu. İki tane gol attı zaten öyle. Ben hiçbir şey anlamadım ki. Evet, ikinci rakibimiz Douglas'le. Gene zayıf bir kadro. Yani kadrolar biraz zayıf geliyor.
And Neymar. Promising sequence. Vinicius.
Kaleci oynatır sandım, oynatmadı. Açıyı çok daralttık.
Well, they're showing great energy here, and that's being matched by the fans. What an atmosphere.
Mbappe.
Bravo oğlum, bravo.
Vinicius Junior. No, not the best challenge. And he's through here.
Kaleci oynattı. Çok iyi, çok iyi. Çıkacak büyük ihtimal. Evet doğru. Heh, şimdi çok iyi bir kadro geldi arkadaşlar. Şimdi bu kadro bayağı iyi bir kadro. Bakalım takımımız bu kadroya karşı ne yapacak?
Mbappe. Can he put
Savunma çok dağıldı ya. Gerçekten savunma kötü dağıldı.
Junior? Oh, this is looking
Açıyı çok daralttı ama bravo lan Vinicius. Harikasın. Bizimki kaybediyor. İkisi de gold. Yani ne farkı var anlamadım.
Couldn't keep it. Showing considerable guile. And a chance for them to
Emre pas atacaksın Emre orada. Orada pas atacaksın Emre.
And
Güzel yere. Bu atak gol olursa çok rahatlarız.
Martins.
Oğlum bunu kaçıracak kadar salak olamazsın ya.
Fantastic save.
Junior.
Çok iyi yere, çok iyi yere. Yürü Neymar. Sen de oğlum. Oğlum bunlar nasıl kaçırıyorsunuz ya? Bu maç harbiden bir şey var bak.
And the referee is quite right.
Abi muazzam bir gol ya. Gerçekten muazzam bir gol. İki kişi arasından yılan gibi çıktı lan.
Eusebio. Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
Kaçtı. Kaçtı. Offside yok. Vinicius. Vinicius bu maç şov yapıyor ya. Evet, rakiplerin kadrolarda ciddi anlamda sıkıntı var. Full gold falan gelmeye başladı. Ve 6 ya 5-0 gidiyoruz şu an. Normal değil bu.
Mbappe.
Gelişine vurur musun Vinicius?
That's fantastic.
Fine defenders, and that's what makes him such a threat on the counter-attack. And I'm sure that's going to be the tactics today from his team.
Mbappe.
Abi atabilir misiniz artık, rica ediyorum ha.
Gol artık. Artık gol. Çok iyi abi. Çok iyi. Bravo lan Neymar. Of be, sonunda çıkıyordu bak, son anda şey yaptık, atabildik. Arkadaşın savunma anlayışı bayağı kötü ya. Penaltı mı? Ben Neymar'la vurmak istemiyorum ya. Çok iyi. O gerçekten geçti mi Theo? <laughs> Yani Ederson neler kurtardı? Bak 7 tane falan şut kurtardı. İlk şutu gol. Yani baksanıza hanginizin Ederson'u böyle arkadaşlar? 11 şutta 6 gol beklentisinde sadece 2 tane yiyor. Hanginizin Ederson'u böyle? Ha yetiş Van Dijk istiyorsan.
Yeah, it's often enough. And that's why they're behind in this game.
Vur lan sıfırdan. Ha Ederson bunu yedin ama ne oldu? Her şeyi tuttum, bunu mal gibi yedin. Neyse Zizou'nun vurdu, en azından bizde kaldı. İyi, Ederson mallaşmaya başladı ilk yarı 12 tane tutunca. Bass Master Class. Abi yine farklı tercihler, garip tercihler var. Anladım hocam.
Hang on, Derek, what a chance this is.
Çok kötü bir tercih yaptık. Allah'tan patlamadık. Oğlum Fofana. Allah Allah. Çok kötü başladık ya. Felaket kötü başladık. Abi bu maç bir şey var ya. Yok yani. Bir mallık var bu maç bizde ama sebebini bilmiyorum. Hadi Mbappe. Hadi oğlum, bu gol çok önemli. Çok iyi. Baksana abi, Marquinhos'un girdi animasyona bir bak. Allah'ım çıldırırsın ya. Gerçekten çıldırırsın ya. Aferin Mbappe. Atam oğlum. Abi baksana, bu hile falan mı? Bug'ını mı bulmuş bu oyunun? Abi her L1 üçgende savunma mallaşıyor ya. Yetişecek ha. 99 pace'de Vinicius'a yetişecek. Ben biliyorum. Hayret. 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 Offside yok. Offside yok. Offside yok.
Doing all he can. Now Parejo. And showing fine vision.
Evet, az önceki maçtaki rakip full İspanyol bir kadro kurmuştu. Full pas oyunu oynuyordu. Sonradan dikkatimi çekti. Adam L1 üçgen 1 oynuyor arkadaşlar. Oyun bug'ı gibi, oyun hilesi gibi oynuyor. Vallahi helal olsun.
Hi everyone, it is an absolute... Neymar.
Çok iyi lan, çok iyi gol.
Element of risk there, but he's won the ball. VİNİCİUS JR. Surely.
Çok iyi be. Kaleci fena patladı. Kaleci çok kötü patladı. Bana olsa çıldırırdım. Evet, yine tehlikeli kadrolardan biri. Abi stoper hattı çok iyi. Orta sahası çok iyi. Forvet hattı çok iyi.
Well, just Alban Lafont is the goalkeeper. Rafael Varane plays alongside Marquinhos in central defence.
Çok iyi pas. Vinicius'a da yetişemezler ya. Ama işte bak, ikinci dürtmeyi yapmayacaktı Vinicius. Orada hata yapıyor abi kart.
Is with VİNİCİUS JR. Good work from the boxers to get the ball back. And great work to confuse the defender.
Hadi oğlum Vinicius. Kaleciyi oynattı ama aferin sana.
The opening goal. Now Messi. And a very good challenge. And fed forwards.
Çok iyi yere. Ay çok iyi oynadık be. Muazzam oynadık var ya içeride. Harika oynadık. Aha.
Well, the visitors have controlled possession, as you can see, and as a result have dominated the game.
Aha.
Some of their passing movements have been a joy to watch, and I don't think anything's going to change.
Çok iyi pas be Zidane.
Stuart, opportunity.
Ya muazzam iyi pas daha bu arada. Helal olsun. Evet, büyük ihtimal videodaki son maçımız olacak bu Kalaç FC ile. Mütevazi bir kadro.
What are you expecting to see?
Thanks, Derek, as always. This should be a good game. Great atmosphere inside the stadium. We've got two teams full of quality, some interesting matchups, and two coaches that want to play an attractive brand of football. What more could you ask for?
Can he finish this?
Vinicius bu nasıl bir dribbling oğlum? Kafayı mı yedin lan?
Just Vinicius.
Abi Vinicius'ta bir manyaklık var bugün. Hayırlısı.
Couldn't keep it. VİNİCİUS JR.
Üf be Vinicius.
Finish. Able to get his
Ya atardım da şımardım ya orada.
there to make sure nothing untoward happened. Good work to win the ball back high up the pitch. Martins. Martins.
Penaltı mı? Çok yalan bir penaltı bu arada bu.
In it goes. There. Mbappe.
Oh, they've lost it.
Oğlum şuralarda top kaybetmekte üzerimize yok galiba ya. Maçın başından beri kaçıncı şuralarda top kaybedişimiz.
Theo Hernandez. Neymar. They do pass the ball with authority. Mbappe.
Yine harika bir dribbling. Evet arkadaşlar, 8 tane maç attık. Şu an 9-1 devam ediyoruz. Bir mağlubiyet aldık. İspanyol bir kadroya sahip bir arkadaşa. Paso pas yapan manyak bir arkadaşa ve oyun bug'ı olarak L1 üçgen kullanan bir arkadaşa. Keyifli videolarda. Şimdi şunu söyleyeceğim. TOTY, yani bu flashback TOTY olarak geliyor Varane aslında. Çok iyi bir kart. Ben yapmanızı tavsiye ederim ama 200K, 150K falan harcayarak yapın yapıyorsanız. Ben çok beğendim kartı. Kartın dengesinde ilgili herkesin soru işareti vardı. 43 ama hiç göstermiyor. Aşırı çevik kart. Hızlanması çok iyi ve hiçbir ikili mücadeleyi kaybetmiyor. Onun için zaten takımda başka bahsedecek bir şey yok ve şunu söyleyeceğim size. Ben TOTY için paket açılış videosu çektim ama yani hiçbir şey çıkmadığı için çok atmak istemiyorum açıkçası. Yine de sizin bir fikrinizi sorayım dedim. O video gelsin mi? Orada biraz sinirler bozuk, ağız bozuk, yani paket şansı kötü. Yani 75-80 tane paket açtık. Şimdi boşu boşuna bir tane de ikon paketi açtık. Ondan da bir şey gelmedi. Yani boşu boşuna oyalamak istemedim ama eğer görmek istiyorsanız onu da editleyip atabilirim. Onu da yorumlarda belirtirseniz mutlu edersiniz beni. Hepinizin gözlerine sağlık. 8 maç attık. Ben keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Diğer VL videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.